Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Günaydın. Bugün 3 Kasım Perşembe 2022. Ya Allah, Bismillah diye yeniden günaydın diye, bir de günaydın ya Allah Bismillah diye, ya Rabbim. Bugün günümüz inşallah sen pırıl pırıl hem de güçlü kuvvetli, ışıl ışıl hem de bizlere çiçek gibi yediğimiz içtiğimizin en tatlı, en hamsi halini veresin diye, bizlere hepsini yani veresin diye şükür ederek şıkır şıkır fıkır fıkır bir nidayla uyandık. Bugün yine çok rahattayız. Hazırlıklı bir şekilde rahattayız. Ve hepinize buradan ben Allah'ım inşallah hepimizi korusun diye günüme yeniden ve yeni yeni baştan başlayarak devam edip gideceğime söz veriyorum. Şimdi ben bugün 3 Kasım 2022 Perşembe gününde Allah'ın hepimizi koruduğu gibi kendi kendimizi koruyacağımız da evet ki bildiğimizde buradan bildiriyor ve burada hepinize ayrı ayrı selam ederek günaydınlar dileğimde bulunuyorum. Şu anda uykudan uyandığım vakit 5:00 sabah vakti, gece vakti, sabah vakti. Böyle. Yani hayatımız devam ediyor. Durmaksızın devam ediyor, gidiyor hayatımız. <coughs> Devam ediyor, gidiyor. Hepinize günaydınlar diyor. Hayırlı sabahlar. Hayırlı ve evet sabahlar hepimizin olsun isteğiyle. Hepimiz inşallah işimiz gücümüz rast gelsin arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, teşekkürler ediyorum. Hadi bakalım. Hayır, hadi bakalım. Hepimize kutlu kutlu olsun bugünümüz.